Yapalım, kayıt yapalım. Bize bir anı olarak kalsın. Daha sonra belki ileride izleriz. Evet, görüyorum çocuklar en güzel kıyafetleriyle gelmişler. Çok da güzel gözüküyorsunuz. Eğer kamera açmakta sorun yoksa açın çocuklar kameranızı, bugün açmanızı ben rica ediyorum. Eğer bir problem, bir sıkıntı yoksa, çalışıyorsa kameranız açın, birbirimizi görelim. Şimdi ben sözü sevgili sunucumuz, güzel sunucumuz Elif Yazar'a bırakıyorum. Arka ekran görüntüsüyle süper bir görünüyorsun şu an Elif. Ben yapamadım, başaramadım. Elif bana da göndermişti o arka planı ama olmadı. Ben beceremedim. Şimdi söz Elif'te. Elif, başlıyoruz çocuklar. Hadi bakalım. Hepinizi tekrar tekrar sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz de çok güzel gözüküyorsunuz bu arada. Evet, süper. Hadi bakalım Elif, söz sende.
Bizi ekranların arkasından izleyen değerli büyüklerimiz, bu bayram gününde bu kutlama imkanlarını oluşturduğunuz için sizlere teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Bayram için en sevdiği elbiselerini giyerek programımızı izlemeye gelen sınıf arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. yılını kutluyoruz. 101 yıl önce zorlu bir kurtuluş savaşı sırasında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı kutlu gün Mustafa Kemal Atatürk tarafından biz çocuklara armağan edilmişti. Bayram gününde uzaktan da olsa bir aradayız. 23 Nisan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür 23 Nisan. Anadolu'muza Türklük mührünün vurulduğu gündür 23 Nisan. Düşüncede çok yüksek seviyenin erildiği gündür 23 Nisan. Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür 23 Nisan. Karanlığın kurtuluş ateşiyle yarıldığı gündür 23 Nisan. Alanlara özgürlük güneşiyle varıldığı gündür 23 Nisan. Güler yüzün rengarenk çiçeklere sürüldüğü gündür 23 Nisan. Büyüklerin sevinçle küçüklere sarıldığı gündür 23 Nisan. Sınıfımız öğrencilerinden Merza arkadaşımızın yarışma için hazırladığı 23 Nisan Çocuk Bayramı konulu resmini sizlerle paylaşıyorum.
Evet çocuklar, arkadaşınız 23 Nisan'la ilgili bir resim hazırladı. Öykü de benzer bir şekilde resim hazırladı. Merza bize çok daha önceden göndermişti resmini. Onu şimdi yayınlıyorum. Arkasından Öykü arkadaşımızınkini yayınlayacağım. Tabii biz bunu önce sınıfımızda sergiledik.
Daha sonra da jüriye teslim ettik. Bakalım sonucunu bekliyoruz. Merza'ya da bir kere daha bu güzel resmi için, uğraştığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Ve Merza'ya yürek dolusu alkışlarımızı gönderiyoruz burada. Evet, sizlere de incelemeniz için şöyle bırakıyorum. Teşekkürler Merza. Öykü arkadaşınızın bir resmi var çocuklar. O da bize uğraşmış, didinmiş. Sağ olsun. O da güzel bir resim göndermiş. Öykü'ye de sevgiler. Teşekkürler Öykü, hazırlık yaptığın için. Evet. Sendeyiz sevgili sunucum
Öğretmenimiz Merza arkadaşımızın resmini sınıfta sergiledikten sonra yarışmaya seçmeleri için okul öğretmenlerinden oluşan jüriye teslim etti. Teşekkürler Merza.
ve Öykü.
Zeynep arkadaşımızın bizlere hazırlığını yaptığı piyano dinletisini ve şiirini dinliyoruz. Söz sende Zeynep.
Evet, Zeynep arkadaşınızı ekrandan bulun çocuklar. Büyütebiliyorsanız onu büyük ekrandan izleyin. Yoksa böyle genel olarak da izleyebilirsiniz. Evet Zeynep'ciğim, söz sende.
Öğretmenim, Elif'le şiir konusunda pişti olmuşuz ama bir kere de benden dinleyin.
Olsun, daha farklı bir tat alacağız.
23 Nisan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu gündür 23 Nisan. Anadolu'muza Türklük mührünün vurulduğu gündür 23 Nisan. Düşüncede en yüksek seviyenin erildiği gündür 23 Nisan. Çocuklara en güzel hediyenin verildiği gündür 23 Nisan. Karanlığın kurtuluş ateşiyle yarıldığı gündür 23 Nisan. Alanlara özgürlük güneşiyle varıldığı gündür 23 Nisan. Güler yüzün rengarenk çiçekleri sürüldüğü gündür 23 Nisan. Büyüklerin sevinçli küçüklere sarıldığı gündür 23 Nisan. Öğretmenim, şiir bitti. Şimdi bir de İdil Biret'in hayatını anlatacağım.
Evet, İdil Biret değil mi? Doğru duyduk.
Evet öğretmenim, İdil Biret.
Peki, söz sende.
Biraz sesli yapabilirsiniz.
İdil Biret, dünya ünlü piyanistimiz 21 Kasım 1941'de Ankara'da doğdu. Müziğe olan ilgisi 2 yaşında başladı. İlk dersini Mithat Sancar'dan aldı. 1948 yılında henüz 7 yaşındayken Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün önderliğinde Harika Çocuklar Kanunu çıkartılarak ailesiyle birlikte Fransa'ya eğitime gönderildi.
8 yaşında Paris Radyosu'nda ilk konserini verdi. Paris Konservatuvarı'nı birincilikle bitirdi. Belçika, Amerika, İtalya, Almanya, İskoçya gibi birçok uluslararası piyano yarışmasında jüri üyeliği yaptı. İdil Biret 1971 yılından beri devlet sanatçısıdır. Görüleceği üzere dünya ünlü piyanistimizin başarıları çocukluk yaşlarından başlamıştır. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlar, sınıfımızdan çıkacak olan sanatçı, doktor, mühendis, öğretmen ve bunun gibi mesleklerde siz değerli arkadaşlarıma başarılar dilerim. Öğretmenim, <laughs>
Evet. Şimdi Zeynep'in piyano dinletisini dinliyoruz.
şarkı.
Sakin. 23 Nisan kut.
Teşekkürler Zeynep. Eline sağlık, ağzına sağlık. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirci, sendeyiz.
Teşekkürler Zeynep. Nehir arkadaşımız basketbolda olduğu kadar şiir okuma konusunda da çok yeteneklidir. Söz sende Nehir.
Başlıyorum öğretmenim. 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık. Sağ ol Nehir. Teşekkür ederiz Filip.
Rica ederim öğretmenim.
Bravo.
Asya arkadaşımızın resimlerle süslediği ve sayfalar arasına sıkıştırdığı bir sürpriz olan hikaye kitabı ile bizlere hazırlık yapmış. Söz sende Asya.
Öğretmenim siz yansıtacak mısınız? Ben yansıtayım mı?
Asya, istersen senin önünde varsa ben yansıtmayayım. Sen oradan bize hikayeni oku. Yapabilir misin?
Olur. Yapabilirim öğretmenim.
Peki, bekliyoruz seni.
Öğretmenim, share screen açık değil ya. O yüzden paylaşamıyorum.
Ben hemen senin için yansıtıyorum o zaman. Benim elimin altında şu an.
Tamam.
Evet. Evet, sürpriz misafir. Başla Asya'cığım, sendeyiz. Sen oku, ben sayfaları geçeyim.
Tamam. Sürpriz misafir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Melisa o gün okula geldiğinde tahtadaki yazı dikkatini çekmişti. Öğretmeni dünyada çocuk bayramı olan tek ülkemiz olduğunu, atamızın 23 Nisan'ı tüm çocuklara armağan olduğunu söyledi. Öğretmenim bir sayfa atladınız.
Çok mu gittim? Pardon. Devam et kızım.
Öğretmeni dünyanın çeşitli ülkelerinden ülkemize çocuk bayramını kutlamak için misafir olarak geleceklerini, birkaç gün uğrayacaklarını söyledi.
Evet. Devam et bakalım.
Öğretmenim yine bir sayfa atladınız.
Fazla mı atlıyorum? Özür dilerim Asya.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ben bunları doğru yazıyorum ama öğretmenim biraz yanlış çıkıyor.
Ha, sayfada yanlış çıkıyor. O zaman sen olduğu kadarını oku Asya. Devam et kaldığı yerden.
Akşam yemeğinde Türkiye'nin yöresel yemeklerini yiyip ülkeler hakkında konuştular. Ardından yumuşacık yataklarına girip derin bir uykuya daldılar.
Ben de bir tane tıklıyorum. Fazla fazla atlıyor.
Sonunda gösteri gün... Öğretmenim burayı da okuyayım.
Tamam. Devam et güzel kızım.
Sonunda gösteri günü gelmişti. 23 Nisan şölenlerine katılıp çok eğlendiler. Artık vedalaşma vakti gelmişti. Rena, atanız size böyle bir bayram armağan ettiği için çok şanslısınız. Beni evinize ağırladığınız için teşekkür ederim dedi. Melisa asıl ben teşekkür ederim dedi. Böyle güzel bir vedalaşmanın sonunda gün bitmişti.
Evet çocuklar, Asya'ya da teşekkür ediyoruz ve bu hikayenin en orijinal şeklini ben sizlere ileteceğim. Belki okumak isteyenler olabilir. Teşekkürler Asya. Sağ ol kızım. Eline sağlık. Evet sunucum, sendeyiz.
Asya Story Jumper ile tanıştırdığın için teşekkürler. Hikayeni zevkle dinledik. Programımıza Öykü arkadaşımızın şiiriyle devam ediyoruz. Söz sende Öykü.
Öğretmenim başlayayım mı?
Başla Öykücüğüm.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşmanın nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. Böyle.
Teşekkürler Öykü. Sağ ol. Evet sunucu, sendeyiz.
Teşekkürler Öykü. Sözü Zehra Melek arkadaşımıza hikayesini okuması için bırakıyoruz.
Sendeyiz.
Söz sende Zehra.
Evet Zehra, seni dinliyoruz.
Öğretmenim, benim yanımda kitabım yok. Siz hostluğu bana devredebilir misiniz?
Ama sen bana linkini göndermedin ki. Ben az önce sana WhatsApp'tan yazdım.
Gönderemedim ki öğretmenim.
Linki var mı ya da hazır önünde mi diye.
Gönderemedim ki öğretmenim.
Ha, gönderemedin. Peki ben
Hayır, ben göndermeyi bilmiyorum. Daha dün kaydolduk biz Story Jumper'a.
anladım. O zaman şöyle yapalım. Seninkini de Asya gibi daha sonra, yani şu an bende link olmadığı için hani arayıp bulacak vaktim de yok şu an.
Öğretmenim yok. Hostluğu bana devreder bilir misiniz? Ben oradan...
Hostluğu sana devredeyim. Tabii ki de. Evet, hostluğu sana devrediyorum.
Evet, açtım ben.
Peki. Hostluğu almayı da bilirmiş. Al bakalım hostluğu.
Evet.
Zehra öğretmen. Sendeyiz.
Almanya'dan gelen arkadaşım 23 Nisan. Bugün 22 Nisan, yarın Çocuk Bayramı. 23 Nisan için okulumuza bir sürü yabancı arkadaş geldi. Norveç, Fransa, İngiltere, Amerika, Paris derken herkes 23 Nisan'ı geçirecek bir arkadaş buldu. Okulu aradım taradım, hiç yabancı arkadaş bulamadım. Bu benim tek geçireceğim ilk 23 Nisan olacaktı. Daha sonra teyzemin aklına bir fikir geldi. Bir müddet sokağa çıktık. Maalesef sokakta da kimse yoktu. Eve geri geldik. Saat geç olmuştu. Ödevlerimi yaptım ve yattım.
Sabah olduğunda tatlı ama tuhaf konuşan birinin sesiyle uyandım. Annem İngilizce mi öğrenmişti yoksa? Gözlerimi açtığımda şık bir paltosu, beyaz şapkası olan güler yüzlü bir kız kaldırmıştı beni. Şaşırdım. Annem içeri girdi ve işte Alman arkadaşın Alona dedi. Ne kadar mutlu oldum anlatamam. Hiçbir çocuk kendi bayramında üzülmemeli değil mi? Sizin 23 Nisan'ınız nasıl geçiyor? 23 Nisan kutlu olsun Atatürk çocukları.
Evet. Teşekkürler Zehra. Bizi Story Jumper'la tanıştıran Asya'ya ve devam ettiren Zehra'ya teşekkür ederiz. Evet, ben şeyimi geri alayım senden. Geri iade etti herhalde.
Ben verebilirim.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, sevgili sunucu, sendeyiz.
İrem arkadaşımızın 10 parmağında 10 marifet. İrem arkadaşımıza mikrofonu bırakıyoruz. İrem, mikrofon sende.
Öncelikle size biraz Fazıl Say'dan bahsetmek istiyorum. Ünlü Türk piyanistlerinden olan Fazıl Say'dan bahsetmek istiyorum. Fazıl Say, piyano çalma konusundaki yeteneğiyle dünya çapında tanınırlığa sahiptir. Henüz 4 yaşındayken piyano çalmaya başlayan Fazıl Say, sanatını geliştirmiş ve uluslararası çapta konserler vermeye başlamıştır. Fazıl Say'ın edebiyata ve şiire de ilgisi bulunmaktadır. Şimdi de dünyaca ünlü Beethoven'ın en popüler kompozisyonlarından biri olan Für Elise'yi size çalmak istiyorum. Ve sonunda biz çocuklara armağan olan 23 Nisan bayramımız için 23 Nisan Marşı'nı çalacağım. Sizin de bana eşlik etmenizi çok isterim. Çünkü her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli en gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşe, hep neşe,
Tebrikler. Evet Elif.
Değerli büyüklerimiz, bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bayramımızda neşeyle, sağlıkla kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Evet Elif, öncelikle bu sunuculuğun için ben sana teşekkür ederim. Bizlere, öğrencilerimize uzaktan da olsa bu imkanı sağlayan, yaratan velilerimize de teşekkür ederiz. Ve şimdi erkek öğrencilerimizle bir halay çekeceğiz. Neredesiniz? Ekip neredesiniz? Bu da bizim size sürprizimiz. Tabii böyle bir şey maalesef olmayacak. Değil mi İnanç?
Öğretmenim Cinali çizelim.
Cinali çizelim. Peki. Evet çocuklar, hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı tekrar kutlu olsun. Bu şartlarda elimizden bu kadarı geldi. Bunu yapabildik. Hoşça kalın.
Görüşürüz öğretmenim.
Evet. Sağ olun.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Öğretmenim.
Efendim, Ayten, sorry. Çocuklar, evet, belki erkek öğrencilerimizle halay çekmiyoruz ama Ayten arkadaşımızın eşliğinde hepinizi neye davet ediyorsun Ayten?
Öğretmenim gösteri gibi bir 23 Nisan dansı.
Gösteri gibi bir 23 Nisan. Evet, bununla da kapatıyoruz Ayten. İyi ki hatırlattın.
Öğretmenim ben herkesi davet ediyorum. Arkadaşlarımı da.
Herkesi davet ediyorsun. O zaman Ayten sendeyiz.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna, kal kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldin bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun kalpler birlikte. Dünyaya geldin bir kere, kavgayı unut Her gün bu şarkının sevdikçe gülme her çehre. Mutluluklar bir olsun acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana kardeşim. Ye iç gül oyna. Bak kardeşim, kolunu boynuma sev kardeşim. Canım feda yoluna kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya gel bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkının sevdikçe gülme her çehre. Amaçlar hepsi olsun kardeş. Dünyaya gel bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkının sevdikçe gülme her çehre. Mutluluklar bir olsun acı birlikte.
Evet, teşekkürler Ayten. Sana da teşekkür ederiz. Hoşça kalın sevgili çocuklar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Salla Melda o bayrakları. Salla kızım.
Görüşürüz.
İyi bayramlar.
Hoşça kalın. İyi bayramlar.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bayramlar. Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.